Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynamayacağız yine ama yarın oyun videosu gelecek. Hatta durun oyuna geçelim ya. Durun arkadaşlar, ben annemden bir şey. Anne, telefon tutucu nerede? Telefon tahtası.
Bende.
Benim odamda mı? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi oyun oynayacağız. Yani siz de beni izleyeceksiniz, videomu izleyeceksiniz. Ama birazcık durun. Şunları ben bir düzelteyim arkadaşlar. Size ses gelmeyecek maalesef ki ondan. Kusura bakmayın. Şöyle tutayım. Ekrana çevireyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Yorumlara yazarsınız. Neyse arkadaşlar. Durun. Ben videoyu başlatıyorum şimdi. Başlattım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben size şöyle göstereyim.
Tuğba, ne olur bir kız ağlayanı bitirmeyin. Bak bir dakika çabuk hemen yolunu çiz. Çabuk. Hemen bir pişman. Ben gelip direkt bak kız almayacağım. Gidiyorum bize.
Bize mi? Yo.
Gerçek mi? E ben de keseyim o zaman.
Tabii. Bilmiyor musun? Görmedim ben.
Yok.
Daha 3 hafta oldu alalı.
Ay sen her şeyi istiyorsun zaten.
Tamam.
Seninle baş etmek mümkün mü?
Bak.
Ne ya?
He, iyi. Umut şuradan bak bakayım çocukların tırnak makası.
Burada.
Pembe orada mı? Pembe. Pembe pembe.
Yine de eskisini atmadım ne olur ne olmaz diye.
İyi. Pembe orada olması lazım.
Pek bir şey görünmüyor ama. Ne olurdu 1.80 1.80 boyum olsaydı.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.